Olacak bu defa. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'dan kısmen çekiliyor. Romanya, Amerikan yönetiminin NATO'nun doğu kanadındaki asker sayısını azaltacağını açıkladı. NATO yetkilisine göre karar Amerika'nın Avrupa'daki varlığını etkilemeyecek. Romanyalı analistler ise Moskova'ya yanlış mesaj verileceğini savunuyor. Şimdi bunun sebebini öğreneceğiz. Siyaset bilimci Ümit Nazmi Hazır karşımızda. Ümit, bu mesajdan kasıt ne olabilir? Bunu dinleyelim senden. Amerika Birleşik Devletleri tabii bir de bu adımını niçin atıyor?
Evet, şu anki konulardan bir tanesi, tartışma konulardan bir tanesi Amerika'nın özellikle NATO'nun doğu kanadındaki asker sayısını, kendi asker sayısını azaltması. Çünkü iddialardan bir tanesi ABD'nin özellikle doğu kanadında yaklaşık olarak askeri personelin üçte birini çekmeyi planladığına dair bir takım iddialar var. Tabii şunu belirtmek gerekiyor. Normalde Amerika'nın Avrupa içerisinde NATO bağlamında yaklaşık olarak 80 bin askeri bulunmakta. En çok asker de hatta Almanya'da bulunuyor. Yaklaşık olarak 35 bin civarında. Romanya'da ise 1700 civarında bir askeri var ABD'nin. NATO birliği var ve <clears throat> yaklaşık olarak bunun şu anda 800'ünü çekecek. Tabii burada özellikle bunun Romanya'daki birliklerinin çekilmesinin Rusya bağlamında bir güvenlik boşluğu yaratacağı düşünülmekte. Bundan dolayı da bir takım tabii eleştiriler veya bu konuda bir takım şüpheler de uyanmış durumda. Tabii neden böyle bir özellikle korku veya endişe uyandı? Çünkü normalde özellikle Rusya-Ukrayna savaşının başlamasından sonra 2022'de burada NATO'nun bu bölgede Doğu Avrupa'daki birlik sayısı arttı ve bir bakıma Ukrayna, Belarus ve buradaki Rusya'daki bir takım sınır ihlalleri ve İHA saldırılarına nedeniyle de özellikle NATO alarm durumuna geçti. Bunun yakın örneklerinden bir tanesi de yaşandı. Çünkü yakın bir zaman önce Rus İHA'ları Polonya sınırını geçti ve NATO özellikle Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle burada yoğun bir İHA artışı var ve İHA saldırısı var ve İHA'ların özellikle Ukrayna tarafından Polonya sınırını geçmesiyle beraber NATO'da bir güvenlik alarmı oluşmuştu. Çünkü Polonya bir NATO üyesi ülke ve Rus İHA'larının NATO üyesi olan bir ülkenin hava sahasını geçmesi ve daha sonra Polonya tarafından düşürülmesi özellikle Doğu Avrupa ülkelerinde endişe yarattı. Tabii şimdi Amerika Birleşik Devletleri Romanya'daki birliklerini azaltması burada endişeyi daha fazla arttırmış durumda. Tabii her ne kadar burada biraz daha bu endişeyi NATO ve Amerika Birleşik Devletleri azaltmaya, daha doğrusu dindirmeye çalışıyor. Çünkü Amerikan yönetimi buradaki güvenlik mimarisinin çok da fazla değişmeyeceğini ve güvenlik dengelerinin de bir değişiklik olmayacağını söylüyor. Keza NATO'da buradaki NATO'nun Avrupa'daki asker sayısının yine de Rusya ve Ukrayna savaşı öncesine göre daha fazla olacağını belirtmekte. Tabii burada şu soru işareti çıkıyor. Amerika neden buradaki birliklerini almakta ve neden böyle bir karar aldı ve bu birlikleri nereye yönlendirecek? Muhtemelen bu birliklerin özellikle Hint-Pasifik bölgesine yönlendirilmesi beklenilmekte.
Tabii neden Hint-Pasifik bölgesi? Bu da şunu gösteriyor aslında, Amerika'nın güvenlik algısında Rusya'nın belki de bir numarada olmadığını gösteriyor. Çünkü burada Hint-Pasifik bölgesinde özellikle Amerika'nın rekabet içerisinde olduğu, en çok rekabet içerisinde olduğu ülke Çin. Bu da şunu gösteriyor. Özellikle Trump yönetimi için Rusya'dan ziyade Çin'in daha büyük bir tehdit olabileceğine dair bize emare sunmakta. Çünkü burada ABD ve Çin arasında bu Hint-Pasifik'te bir rekabet var. Uzun soluklu bir rekabet var. Bilhassa bu hem Güney Çin Denizi'nde hem de Tayvan Boğazı'nda bir rekabet var. Bundan dolayı da bu bölgeye Amerikan birlikleri konuşlandırılmış olabilir. Bir de ileride olası Çin'in Tayvan'a bir saldırısı senaryosunda da bu birliklerin belki burada konuşlandırılması Amerika tarafından düşünülmüş olabilir. Ama toparlayacak olursak şunu söyleyebiliriz. Burada tabii Amerikan birliklerinin Romanya'dan bu bölgeye çekilmesi özellikle Rusya'yı büyük bir tehdit olarak algılayan Polonya gibi ülkelerde biraz daha endişe yaratmakta. Tabii ilerleyen süreçte burada diğer ülkelerden de açıklamalarında ben geleceğini tahmin ediyorum.
Pekala. Ümit.